Değerli izleyenler, evet, saatlerimiz 16'yı gösteriyor. Milli Ekonomi Kanalı ekranlarındayız ve şimdi Borsa İstanbul'la ilgili yorumlar alacağız. Çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte. Stratejist Sayın Özgür Çandır'la birlikte olacağız. Özgür Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz Özgür Bey. İyi haftalar diliyoruz ve kolaylıklar dileyerek başlayalım diyorum yayınımıza.
Tabii ki.
Evet Özgür Bey, şimdi hem yurt içinde bu hafta önemli olacak, bir yandan da küresel piyasalarda önemli makroekonomik verileri takip edeceğimiz bir hafta olacak. Şimdi ilk olarak yurt içinden ben başlamak isterim. Borsa İstanbul cephesinde 8000'in altındaki fiyatlamaları görüyoruz. 7900 seviyesinin de 7900 bölgesi var aslında. Şimdi bu bölgeyi nasıl okumak gerekiyor? Öncelikle bunu sormak istiyorum. Yukarıda nereler önemli olacak? Şimdi 8000'leri görür müyüz? Tam da Merkez Bankası'nın bu hafta biliyorsunuz ki Perşembe günü faiz kararını açıklayacak. Yani Merkez Bankası'nın kararı öncesinde nasıl bir Borsa İstanbul görürüz? Haftanın en başındayız. Buradaki hareketleri bize nasıl anlatırsınız?
Tabii geçtiğimiz hafta da Borsa İstanbul tarafında 100 günlük hareketli ortalamanın destek olarak çalıştığını söylemiştik. Bu seviyede zamansallıkla şu an artık 7600 seviyesine kadar yaklaştı. Kasım ayının ilk haftasında 7300 civarındayken bu destek çalışmıştı. Sonrasında da 7500'e geldiğimiz süreçte bu destek seviyesinin çalıştığını gördük. 100 günlük hareketli ortalamanın destek olarak çalışmasıyla birlikte 50 günlük hareketli ortalamaya bir atak oluşabilir. En azından bu jeopolitik riskler biraz daha minimize oldu, tansiyon biraz daha düşmeye başladı şeklindeki yaklaşımla özellikle bilanço döneminde bilançolar biraz arada kaynamıştı açıkçası. Bu etki görülebilir demiştik. Son yaklaşık 4-5 işlem günüdür de pozitif piyasanın, reaktif bir piyasanın, yukarı yönlü aktif bir piyasanın olduğunu görüyoruz. Burada tabii gelen bu arada kaynayan bilançoların da biraz biraz fiyatlanmaya başladığını görmeye başladık. Daha önce de söylemiştim geçtiğimiz haftada 7950-8000 bandı önemli bir seviye, üzerinde kapanışlar oluşursa devam hareketi görülebilir. 8300 seviyesine kadar kısa vadede, ilk etapta 8100 tabii kısa vadeli direnç olacaktır ama 8300 seviyesine kadar bir rakam oluşabilir demiştik. Şimdi de bunu izliyor ve görüyoruz.
Burada söylediğim gibi özellikle tansiyonun biraz düşmüş olması, farklı ülkelerin dahil olmamış olması jeopolitik riskler özelinde bir etki yarattı. Borsa İstanbul 7 Ekim'den itibaren bu sebeple ciddi bir düzeltme yapmıştı. Şimdi de bu tansiyonun kısmen de olsa azalmış olması, hatta söylemlerin daha çok barış yönüne doğru kaymış olması tabii ki bizde de bir rahatlama ortaya çıkardı. Daha önceki yine geçtiğimiz hafta konuştuğumuzda da şunu belirtmiştim. Özellikle yılbaşında 5700'le başlamıştık Borsa İstanbul tarafına ve yıl sonunda Merkez Bankası'nın enflasyon beklentisinin %62 civarında olduğunu biliyoruz. Eşdeğer bir borsa kapanışı da oluşabilir yıl sonuna kadar olan süreçte. Biraz bu riskler azalırsa dördüncü çeyrek bilançolarının da iyi geleceğini tabii ki biliyoruz. Bu açıdan da hani en azından enflasyonla eşdeğer bir getiri olursa 9000-9500 civarında bir kapanış görme ihtimalimiz, yıl kapanışı görme ihtimalimiz oluşabilir demiştik. Bu risklerin dediğim gibi biraz daha minimize olmasıyla bu ihtimalin tekrardan ortaya çıktığını görüyoruz. Özellikle 8000 üzerinde günlük kapanışlar başlarsa tabii piyasa kısmen de olsa biraz daha nefes alacaktır. Sadece burada tabii dikkat çektiğimiz nokta, dikkatimizi çeken nokta daha doğrusu hacimlerin maalesef geçtiğimiz aylara göre, Ekim ayı öncesine göre çok düşük kalıyor olması. Yani biraz daha piyasa iştahı burada oluşursa önümüzdeki günlerde söylediğim gibi özellikle yıl sonuna kadar olan süreçte böyle bir hedef oluşabilir. Tabii burada yatırımcıların özellikle gelen iyi bilançolara, iyi bilançolu şirketlere odaklanması ya da bu sektörler üzerinde yıl sonuna kadar olan süreçte yatırımlarını değerlendirmesi daha makul olacaktır. Çünkü halihazırda biraz önce siz de söylediniz, faizlerin, politik faizlerin yukarıya gitme eğiliminde olduğunu ve tabii bunun da mevduat faizini de belirgin bir şekilde artık yavaş yavaş hep negatif faiz getirisinden bahsediyorduk. Pozitif faiz getirisine doğru adım adım yukarıya doğru gittiğini görüyoruz. Bu da tabii ister istemez Borsa İstanbul önünde bir engel oluşturuyor. Bu açıdan da hacimlerin de düştüğünü sadece işte tabii jeopolitik riskler dışında biraz buna da bağlamak gerekiyor. O açıdan da burada piyasa iştahı ne şekilde oluşacak yıl sonuna kadar olan süreçte? Bu da tabii ki önemli.
Yine Borsa İstanbul'la ilgili tabii haftanın kalan kısmında az önce de söylediğim gibi teknik olarak 7600 ve 7800 seviyeleri önemli destek seviyeleri olacak. Yukarıda da 8100 ve 8300 seviyeleri özellikle takip edilebilir. Yani bu haftayı biraz daha böyle 7800, 8300 ya da biraz daha geniş bantta 7600, 8300 aralığında geçirebiliriz diye düşünüyorum. 8300'ün özellikle aşılması tekrardan söylediğim gibi yeni zirveler ihtimalini potaya sokabilir. Burada tabii en temel faktörlerden bir tanesi de bugün de bunu gördük. CDS'lerin de tabii geri çekilmiş olması, 343 seviyesine kadar geri çekildiğini gördük CDS'lerin de. Gün içerisinde de şu an itibariyle bankacılık sektörüyle sanayi sektörü arasında biraz dengenin şaştığını da görüyoruz. İlk kısımda daha birbirine yakın seviyede yukarı yönlü hareketleri vardı ama şu an biraz daha endeksi sanayi tarafının sırtladığını söyleyebiliriz. Ama az önce de belirttiğim gibi CDS'lerdeki geri çekilmede son yılların en geri düşük seviyesinde de görüyor olmamız CDS'leri tabii Borsa İstanbul üzerinde de bir katalizör etkisi yaratıyor. Ben az önce de belirttiğim gibi yıl sonuna kadar olan süreçte, hatta Ocak ayının sonlarına kadar olan süreçte Borsa İstanbul'daki iyimser havanın korunabileceğini ama sonrasında farklı nedenlerle bu tabii enflasyon etkisi olabilir. Bu enflasyon etkisiyle birlikte politik faizlerin yukarıya doğru gitmiş olması olabilir. Seçim etkisi olabilir. Pek çok etkiyle tekrardan geri çekilme ihtimalinin oluşabileceğini düşünüyorum. En azından Mart-Nisan dönemine kadar. Ama şimdilik biraz önce de söylediğim gibi özellikle 7950-8000 seviyesi üzerinde kalıcılık oluşursa iyimser tablo yıl sonuna kadar biraz da yurt dışı etkisiyle devam edebilir. O tarafta da biliyorsunuz biraz daha iyimser bir havanın hakim olduğunu, riskli enstrümanların daha ön planda olduğunu görüyoruz. Bunun etkisi de mutlaka bize de sirayet edecektir yılın kalan kısmında diye düşünüyorum.
Evet, bir yandan yurt dışındaki iyimser havadan da bahsettiniz aslında Özgür Bey. Şimdi yurt dışında da yoğun bir veri odaklı haftayı takip ediyor olacağız. Şimdi Perşembe günü Amerika Birleşik Devletleri borsaları kapalı olacak. New York borsası da Cuma günü yarım gün işlem görecek. Şimdi bir yandan bugün de aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde 20 yıllık tahvil ihalesi de yakından izlenecek. Tabii bu ters korelasyon içinde olduğu altın içinde önemli olacak herhalde. Buradaki altın yorumunuzu da aslında bizimle paylaşmanızı rica edeceğim. Bir yandan dolar endeksindeki düşüş, neler söylersiniz küresel piyasalar için? Bir yandan da Japonya'da 33 yılın zirve seviyeleri gözüktü, test edildi. Burayla ilgili de yorumlarınızı da rica edeceğim. Konuşamadım birden. Lütfen buyurun Özgür Bey.
Amerika'da geçtiğimiz hafta tabii özellikle gelen verilerin etkisiyle enflasyonist yapıyla olan mücadelenin özellikle faiz arttırma kısmının sonuna gelindiği ile ilgili bir beklenti oluştu. Bu da riskli enstrüman üzerinde ciddi bir katkı sağladı. Gelen enflasyon verisinin beklentinin bir tık altında gelmiş olması ister istemez evet FED bundan sonraki süreçte artık faiz arttırmayacak. Biz 2024'te faiz artırımlarını değil faiz indirimlerini konuşuyor olacağız şeklinde piyasa tarafından algılandı. Tarım dışı istihdam verisinin de beklentinin altında kalmış olması en azından ekonomik verilerle enflasyon verilerinin belli bir denge içerisinde istenilen düzeyde yoluna devam ettiğini gösterdi. O yüzden de piyasa bu anlamda biraz daha riskli enstrümanlara doğru bir yöneliş içerisinde oldu. Burada da tabii yine geçtiğimiz haftada konuşmuştuk. S&P tarafında özellikle 4600-4800 ihtimali şu anda da 4520 seviyelerinde 4600-4800 ihtimali oluşabilir demiştik. Aynı projeksiyon devam ediyor. Burada tabii ilk başta tabii biraz Bitcoin tarafındaki hareketlilikle riskli enstrümanlara ilginin arttığını, sonrasında da söylediğim gibi biraz önce belirttiğim temel etkilerle borsalara karşı olan ilginin arttığını gördük. Yıl sonuna kadar olan süreçte S&P tarafında özellikle 4600-4800 ihtimali potada görünüyor. Tabii bu durumda hem gelen tarım dışı istihdam verisi hem de faiz beklentileriyle birlikte dolar endeksinin geri çekildiğini, euro dolar paritesinin de yukarı hareketlendiğini gözlemledik. Burada tabii petrol fiyatlarının da biraz daha baskılı olmuş olması, Yine daha önce de konuşmuştuk. Belirttiğimiz aralıkta şunu söylemiştik. 72 dolarla 87 dolar arasındaki bir petrol kimseyi rahatsız etmez demiştik. Bu seviyeler aralığında olmuş olması, yani mevcut durumunun fiyatlamasına bu şekilde devam etmesi de ister istemez piyasalar üzerinde pozitif bir hava oluşturdu. Ve bu pozitif hava az önce de belirttiğim gibi yıl sonuna kadar devam edecektir diye düşünüyorum. Daha önceki yıllarda da hep bunu konuşuyorduk. Özellikle işte Noel Baba rallisi şeklinde bir yaklaşım kullanılıyordu borsalar adına. Bu tarz böyle küçük yukarı yönlü, söylediğim gibi 4600-4800 civarında bir yerlerde S&P'nin kapatacağı bir yapı görebiliriz. Ons altınla alakalı da 2000 dolar hep konuştuğumuz ölçüde hala önemli bir eşik olmaya devam ediyor. 2000 dolar üzerinde kapanışlar burada tabii ki ons altınla ilgili pozitif havanın devamı adına önemli ama jeopolitik risklerin biraz daha sınırlanmış olması ons altın üzerinde de tabii baskıyı oluşturmaya devam etti. Biraz daha yine önceki yayınlarda da konuşmuştuk, ons altın tarafını ya da değerli metalleri 2024'te konuşmaya bence devam edeceğiz diye düşünüyorum. Yine farklı mutlaka kaotik durumlar karşımıza çıkabilir. Süreç içerisinde yine bunları sıklıkla konuşmuştuk. Sağlıkla alakalı başlayan 2019'dan beri süreçte piyasalarla ilgili aslında pek çok dalgalanma gördük. Farklı etkiler, özellikle 2024'te de yeni kaotik etkiler ons altın üzerinde yukarı yönlü hareketleri destekleyebilir. Ama şimdilik ons altında biraz daha stabil 1950 ile 2000 dolar arasında sıkışan bir yapı görme ihtimalimiz yüksek görünüyor. Şimdilik yurt dışı ile alakalı söylediğim gibi havanın biraz daha yıl sonuna kadar iyimser olabileceğini söyleyebiliriz. Burada tabii özellikle Fed kanadında bundan sonraki süreçte konuşulacak en önemli konu işte Fed ne zaman ya da ECB ne zaman faiz indirimlerine başlar? Ama orada da bence kontrollü bir şekilde enflasyon sürecini takip etmeye devam edecekler diye düşünüyorum. Yani hızlı bir faiz indirimlerini beklemek şu ölçüde çok akılcıl olmaz. Özellikle yılın ikinci yarısını, yani 2024'ün ikinci yarısını faiz indirimleriyle ilgili takip etmek ilk etapta önemli görünüyor. Sadece buradaki iyimser havanın dediğim gibi en temel yanı Özellikle evet faiz arttırımlarının sonuna mı geldik yaklaşımı. Tabii bir de nasıl bizdeki CDS'ler borsa üzerinde bir katalizör oluşturdu dedik. Orada da 10 yıllık faizlerin özellikle 4,5 altına sarkmış olması tabii piyasaların iyimser fiyatlama içerisinde olduğu bir yapı. Özellikle orada da 10 yıllık faizlerde de 4.20-4.25 seviyesini çok önemli buluyorum. Altına sarkarsa tabii gerileme görme ihtimalimiz yüksek görünüyor. Bu da piyasadaki risk iştahını destekleyici bir yapı oluşturabilir. Biraz daha tabii o tarafta da yatırımcılar özellikle 10 yıllık faizler hangi seviyelerde buna bakarak genel anlamda bir değerlendirme yapabilirler.
Evet, şimdi Özgür Bey, bir yandan da aslında en çok konuştuğumuz şeylerden bir tanesi enerji piyasası ki merkez bankalarının da özellikle raporlarında ifade ettikleri enerji ve gıda fiyatlarındaki yukarı yönlü baskının arttığı noktasında, yani bu ibareleri görüyoruz genelde faiz kararlarından sonra. Şimdi önümüzdeki günlerde OPEC Plus toplantısı yapılacak. Biliyorsunuz ki OPEC Plus ülkeleri sene sonuna kadar arzda kesintiye gitmişlerdi. Ne dersiniz? Yeniden bir arzda kesintiye gidilir mi? Gidilirse bu nasıl bir etki yaratır piyasalarda özellikle? Şimdi biliyorsunuz bir yandan da Avrupa'da da zorlu kış şartları nedeniyle yoğun bir aslında enerji kullanımı söz konusu. Neler söylersiniz? Buradan ne çıkar ya da çıkan sonuç piyasalarda nasıl bir etki yaratır senaryolar dahilinde?
Tabii az önce de söyledim, 72 dolarla 87 dolar arasında bir Brent petrol fiyatı şu an için hiç kimseyi rahatsız etmeyecek noktada görünüyor. Tabii biraz fiyatlama aşağı çekildikçe OPEC Plus ülkelerinden arz kısıntısıyla alakalı bir adım görüyoruz. Fiyatlar tekrar bir tık daha yukarıya gitsin şeklinde tabii ki düşünerek bunu yapıyorlar. O açıdan da ben şimdilik özellikle ekstra bir risk oluşmadığı sürece piyasalar üzerinde 72 dolarla 87 dolar arasında ya da 89 dolar arasında gidip gelen bir Brent petrol görebiliriz diye düşünüyorum. Buradaki makul fiyatlama bu seviyelerde olabilir. İşte OPEC Plus toplantısına kadar olan süreçte eğer 80 dolar altına sarkan bir yapı oluşursa petrol tarafında tekrar OPEC Plus ülkelerinden az önce de belirttiğim gibi bir arz kısıntısı hamlesi gelebilir. Bu da fiyatlamanın tekrardan yukarı yönlü bir atak yapmasını sağlayabilir. Ama az önce de belirttiğim gibi şimdilik özellikle biraz daha geniş bantta 72 dolarla 87 dolar arasında yıl sonuna kadar olan süreçte bir petrol fiyatı görmemiz mümkün görünüyor. Bu açıdan da hani tabii Özellikle ithalatçı ülkeleri, bizim gibi ülkeleri bu durum çok ilgilendiriyor. O açıdan da Merkez Bankası özellikle son toplantısında savaş etkisiyle mutlaka enerji fiyatlarındaki yukarı yönlü sert hareket olma ihtimalini de göz önünde bulundurmuştu. Ama buradaki tansiyonun biraz düşmüş olması kısmen de olsa Merkez Bankası'nın da elini rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Merkez Bankası ile ilgili de bizim bu hafta bir toplantımız var. Oradaki beklenti de 250 baz puan gibi görünüyor.
Hı hı.
Muhtemelen zaten yıl sonu beklentimizde 40 civarına çekmiş olmasıydı Merkez Bankası'nın politik faizi. Bu toplantı ve sonraki Aralık toplantısında da 250 artı 250 şeklinde yapma ihtimali yüksek görünüyor. Hem de yıl sonu itibariyle önümüzdeki seneki enflasyon beklentisine de ulaşmış olacak politik faizi getirdiği noktayla. Bu seviyede piyasa tarafından makul karşılanabilir diye düşünüyorum. Biraz daha tabii enerji fiyatlarındaki soğumayı da mutlaka Merkez Bankası da karar alırken göz önünde bulunduracaktır.
Evet. Özgür Bey, çok teşekkür ediyoruz. Haftanın ilk işlem gününde vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Size de şimdiden iyi bir hafta geçirmenizi diliyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Evet değerli izleyenler, Borsa İstanbul'da Borsa İstanbul'a dair beklentileri aldık. Stratejist Sayın Özgür Çandır bizlerle birlikteydi. Evet, bu saatimizle birlikte yayınımızın sonuna geldik. Yarın sabah saatler 9'u gösterdiğinde gün başlıyor yeniden karşınızda olacağız. Herkese iyi bir akşam diliyoruz. Hoşça kalın.